Son durum nedir arkadaşlar?
Hırsızları evlerinde yakaladık komiserim. Sorgularını da bitirdik.
Çalınan para ve eşyalar?
Hepsi bulundu. Karakol ekibine devrettik.
Elinize sağlık.
İlgileniyoruz komiserim.
Aslı. Aslı. Bak lütfen rica ediyorum senden.
Ne yapayım? Böyle başımı usul usul göğsüne yaslayıp ağlayayım mı? Ya da koluna gireyim istersen, ha? Yapayım mı böyle?
Niye beni tanımıyormuş gibi davranıyorsun sen?
Çünkü gerçekten de tanımıyormuşum. Yeni anladım, gerçekten.
Ayıp ediyorsun. Benim neyi, ne niyetle yaptığımı çok iyi biliyorsun sen.
Bende niyet ölçer yok ama sana lazım.
Yakalamışsınız hırsızları.
Aynen. Karakol ekibine devrettik. Raporu kaldı işte.
Karakola gitmedin mi sen?
Yo, gitmedim.
Hadi ya. Sedef ifade verirken şimdi nasıl gerilmiştir var ya. Böyle başını yaslayacak bir omuzcuk aramıştır belki. Üzüldüm. Vallahi üzüldüm kıza.
Ah. Al. Al bak. Al al.
Ya neye bakacakmışım ya?
Aç aç bak. Sedef'i her yerden engelledim. Numarasını da engelleyip sildim. Bak.
Bana ne?
İstiyorsan hattı kırıp başka numara da alabilirim.
Ya bana ne dedim ya. Bak ne yapıyorsan yap. Al telefonunu.
Bak şu fotoğrafa. Bak bak kim var yanımda bak. Sen. Burada kimin yanında oturuyorum? Sabahtan akşama kadar kimin yanındayım ben Aslı? Benim senden başkasını gözüm görür mü? Bir Aslım var, başkasını bırak dünyaya bedel.
Oo.
Tamam, tamam affettim. Tamam.
Aslım benim.
Ya ne yapıyorsun? Dur saçmalama, merkezdeyiz. Ya.
İki güzel söze kandın hemen.
Bakalım fotoğraflarımıza.
Seni de biliyoruz. Çok konuşma.
Keşke iyi biri çıksa da devretsek mekanı. İyi olmaz mı garip? Al. Ben yapamam artık burada. Her yerde mazlumun anısı var. Buraya gelmek bile canımı sıkıyor. İnşallah iyi biri çıkar da devrederiz. Alo? Evet, doğru aradınız. Devrediyoruz kafemizi. Tabii müsaitiz, buyurun. Siz yakında mısınız?
Haritayla uğraşmayın, ben size tarif edeyim mekanı. Hı hı. Tam kafamızdaki gibi bir aday baba. Bir kere mekan tamamen devralmıyor. Yarı yarıya ortak olacağız.
Hiç sevmem ortaklığı.
Bir sus da anlatsın çocuk Tunç, devam et sen.
Ya ortak olunca elimiz ayağımız yine burada olacak. Ya terk etmemiş olacağız Gazi'yi.
Evet ya. Bir tane mekanımız var, ondan da olmayalım abi.
Önümüzde yaz. Havası yeter oranın be abi.
Hem rahmetlinin de hatırası var.
Tamam tamam. Abuk subuk biri değil değil mi bak? Benim asabımı bozmasın.
Ya değil baba. Kadın girişimci bir kere. Eğitimli, çok düzgün bir insan.
Aa, kadın girişimci olması iyi. Yani oraya bir kadın eli değmesi lazımdı.
Yuh yani aşk olsun, biz neciyiz ya?
Ya sen çalışıyorsun diye dedim abla. Sürekli duramıyorsun sonuçta başında.
Yani orası da öyle.
Ya bir iki kere ticarette ağzı yanmış. Dürüst, güvenilir insanlar arıyor bizim gibi. Vallahi benim çok işime sindi. Fiyatta da anlaştık. Evrak hazırlayıp gelecekler birazdan. Sen de bir gel, tanış istiyorum. Uğrayabilir misin?
Öf. Vaktimiz var mı vaktimiz?
Var var.
Asıl tost var mı tost? Tunç çok açız biz. Bir şeyler ayarla kardeşim.
Ya ayıp ettiniz. Malzememiz bol. Hadi bekliyorum, gelin gelin.
Kralsın.
Gazi'ye mi abi?
Ya elinin körüne. Yürü işte yürü. Sür.
Ellerine sağlık. Kapmışsın bu işi.
Afiyet olsun.
Tabii boşuna mı okuttuk boğaz içinde?
Baba ya. İş başa düşünce girdim işte mutfağa, ne var?
Sen bakma. Yani inanmazsın. Bugün birazcık huysuzuz.
Hayret.
Çay içenler?
Herkes herkes.
Ay dur ben de sana yardım edeyim. Hı, şunu alayım.
Zahmet oluyor size arkadaşlar ya.
Aşk olsun, o ne demek? Otur sen, yoruldun.
Ne zaman geliyor bu kadın?
Avukatıyla gelecek. Evrak falan her şey hazır.
Ne avukatı ya?
Para işini de hallettiniz mi? Konuştunuz yani.
Evet evet, oralar tamam.
İnşallah tamamdır. İnşallah tamamdır. Bana bak %50-50 değil, değil mi ortaklık?
Herhalde canım ya.
Kendi mekanımıza çırak çıkmayalım da.
Kim çırak çıkartacak abi seni?
Mümkün mü öyle bir şey ya?
Geldiler geldiler.
Merhaba Tunç Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Babam Mesut, yeni ortağımız Sedef Hanım.
Sedef Hanım.
Olamaz ya.
Buyurun buyurun.
Şaka değil mi bu?
Buyurun siz de.
Babanız polis demiştiniz. Siz hepiniz doğru ya, aynı ekip. Cemal, ne haber? Emre, seni görmek ne güzel.
Şşt, siz mi ayarladınız ha? Yani tesadüf olamaz herhalde değil mi çocuklar?
Vallahi inanmayacaksınız ama tesadüf.
Aa, ama tanışıyorsunuz.
Yani.
Ben mi yanlış görüyorum?
Ne işi var bunun burada? Emre.
Cemal?
Ne oluyor ya?
Ben de bilmiyorum.
Bu kadın burada ne yapıyor?
Ya yabancı değil arkadaşlar, sakin olun. Bizim yeni iş ortağımız.
Ortak olacak, ortak.
Olamaz ya.
Düşündüğümden de güzel olacak bu iş. Şimdiden çok heyecanlıyım. Hayırlı olsun diyelim mi?
Yani bilmem.